Babamla takım.
Pro baba arkadaşlar.
Aynı takım.
Aynı yerde at.
Babamla aynı takımdayız şu an.
Baba bir de pro olduğu için tabii arkadaşlar kesinlikle yeneceğiz.
Ya. Sen şimdi yanımda atla. Atla.
Neredesin baboş? Neredesin? Kim? Gördüm seni baboş. Baboş gördüm, geliyorum.
Silah buldum söyle.
Evet arkadaşlar, Aras'ta silah.
Tamam doğru yaptım. Eyvallah. Silah buldum ben.
Geldim arkadaşlar.
Ne yaptım?
Da. Ben atlayamadım.
Oo.
Silah bulamadım ben. Yanına gelmem lazım. Yanına geliyorum.
Baba yanıma gel. Gel kalkan da var.
Hani silah?
Sen kalkan iç.
Hani nerede silah?
Yanıma gel.
Silah bulamıyorum ki.
Ben şurada gel. Gel. Gel.
Hani?
Bak şuradan şey açtım. Bende silah var. Şunu, şunu al.
Hani?
Bak şurada. Bunları al.
Evet, kalkanı içeyim hemen.
Ondan sonra yok. Oo, güzel silah.
Hani neredesin? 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 Neredesin diyorum. Aya neredesin? Seni niye göremiyorum? Hani?
Oha.
Baboş. Neredesin? Neredesin?
Gel ben senin yanına geliyorum.
Evet arkadaşlar. Aa, alttasın.
Aa biri gelirse direkt öldürürüz bu arada. Gel. Ben de öyle bir silah var mı?
Hadi dolaşalım biraz. Biraz dolaşalım. Ben de silahlarımı yedik. Aha.
Oo, güzel. Şimdi şuradan inmemiz lazım. Bir dakika. Şöyle ineceğiz. Aşağı ineceğiz. Gel. Hadi.
Ha, su varmış aşağıda. Sorun.
Gel şuradan.
Nerede?
Şuraya çık. Gel. Al mermiler senin.
Evet arkadaşlar.
Gel gel gel.
Dur ya, bir şeyler yok mu burada?
Aha!
Aha, burada da bir şeyler var.
Sen orada bak, ben şuraya bak.
Tamam, ben biraz toparlayacağım buraları. Bu ne?
Arkadaşlar vallahi yeni kol aldım. Uy, çok iyi.
Çok uzaklaşmayalım da birileri gelirse.
Adam kötü geliyor.
Aldım arkadaşlar.
Tamam bekle, ben senin yanına gidiyorum.
Gel. Aha, burada bir şey var.
Buradan çok Bunu ben söyleyeyim mi?
Al.
Bekle
Gel yanıma. Alıyor musun? Aa ben de burada var. Ben de burada bir sandık gördüm.
Abi ben Aa ben hayır değil ya.
Aa arkadaşlar güzel şeyler buldum ha. Şunun yerine şunu alacağım.
Nerede?
Hadi gidelim.
Baba. Sandık nerede? Evet, sandık var.
Nereye gidiyor? Gel şurada sandık gel. Bak. Aç. Sen de burada var. Bunu da ben aç. Ses geliyor bir yerden. Aa!
Aa,
Hani? Yürü. Nereye gitti o?
gördüm ya. Gördüm.
Yürü yürü yürü. Hani nerede aşağıda?
Görsene orayı. Ben de gel aşağı onu öldürürüm.
Nerede şu adam?
Baba birisini Birisini baba birisini.
Neredesin? Hani neredesin? Baboş neredesin diyorum.
Baba
Ya bak öleceksin.
ya baba şu canım.
Ya şuraya gel diyorum. Nereye gittin? Hani nereye gittin sen? Gel şurada bak, şurada şeyler var.
Ya canına bak. Ya ben öldürürüm onu.
Bunları al. O şeyi de iç. Şu iksiri de iç.
Ben kalkana
Kalkan da iç.
Ben hızlı oturayım. Bayağı canım kaldı. İki canımla bir tane adam öldürdüm ya.
Ya şu ne? Şu ne? Bunu mu alsam?
Abi. Sargı bezini alayım. Hepsi şu silah sayesinde bak. Bu silah o kadar iyi vuruyor ki.
Hadi yürü gidelim.
Ben hala birini daha öldürdüm.
Bakayım burada neler var. Yürü gidelim gel. Bir araba bulmamız lazım. Çıkalım artık buradan.
Evet.
Ama daha şeyin içindeyiz ya. Gel gel. Biraz daha şey arayalım. Ne arayalım?
Hayır bizim şu tarafa gitmemiz lazım.
Kalkan arayalım. Kalkan.
Hayır ben arıyorum.
Nereye gittin sen?
Şu an çıkıyor.
Hani nereden yukarı çıkacağım? Aa şurada bir şey var. Bu ne?
O çok kötü onu almıyorum.
Nereye geleceğim ben?
Çantanı çantanı.
Gel şu yola çıkalım gel. Yolda araba buluruz gel.
Bekle ben alayım.
Aha araba var.
Ama
İşte. Gel. Evet arkadaşlar.
ben süreyim mi? Ben de süreyim. Çıkar şuraya. Bekle gitmeden süreyim.
Niye neredeyiz ki? Ha, tam gidiyoruz işte.
Ben çabuk yaptım. Tamam yetişme yetişmem.
Geçiyoruz ya, merak etme sen.
Baboş öyle bir geçer ki.
Bas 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 bas.
Evet arkadaşlar. Oğlumla Fortnite günü. Oy.
Oo. Nasıl geldi?
Lan de arabayı mahvettik. Daha bin bin arabaya bir daha. Sür, devam et içeri. Ya bu ne saçma silah. Girdim içeri. Şimdi evler mevler varsa şey arayalım. Dur şurada.
Ama bekle ya, daha alanın içine girelim bence. Şuraya bak, alan daralırsa çok kalırız.
Dur şuradan bir bakayım burada ne var? Burada hiçbir şey yok.
Oraya bak, çabuk gel. Alan daralırsa çok kötü kalırız.
Geliyorum.
Arabanın gücü daha büyük.
Yürü.
Tamam ben
Bir yer bulursan. Tamam ya çok gitme. Tamam ortalara kadar geldik zaten. Ha şuradaki eve gidelim.
Evet. Vahşi vagonlara gidelim.
Tamam dur şu evi kontrol edelim.
Benim ihtiyacım yok ki.
Ama bir şey çağırsam hemen yanıma gel.
Ben de bilmiyorum.
Gel. Bu ne? Trambolin istedim. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Gel gel. Dur dur.
Evi patlatmışlar bence.
Gel. Gel. Senin için arabanın değil. Gelmiyor.
Bir de kalkanları fullesek çok güzel olur.
Benim kalkan çok var. Benim kalkan
Yürü.
ya, şöyle
Tamam aynen. Ha dur burada buraya bakayım. Tamam. Aha. Dur. Nerede lan? Bir yerden açılıyor bize. Nerede bu?
Oha. Ne? Ee, tam bir şey yok ki adamın.
Var mı bir şey?
Adamın hiçbir şey yokmuş ki. Adamın zaten saldırdığı şey şeymiş. Gel.
Dur şuraya bakacağım.
Gel bak şimdi vahşi vagonlara gelmişiz bak.
Şunun yerine bir silah alacağım.
Gel vahşi vagonlara gidelim. Daha gelmemişiz.
Dur dur.
O çok az kaldı. Alan daralıyor. Alan daralıyor.
Neredesin?
Tamam tamam.
Yürü. Hadi.
De çok güzel. Gel içeri girelim. Vahşi vagonlara gidelim. Tamam.
Evet arkadaşlar kırk altı kişi kaldı. Oğlumla tekte bu oyunu kazanacağız. Tekte. Tekte. Oha nereye gittin? Of. Tamam şu eve bakalım.
Öyle hiçbir şey yok. Böyle bağlı. Bağlı.
Buradan git iyice ta sona kadar.
Ama ben iki duralım ya.
Aha.
Şimdi. Sen
Hani bu ne? Bunu alayım mı? He?
Oo, çok iyi bir keskin nişancı. Bak buradan yedekleyebilirsin onları.
Hani nereden?
Keskin nişancı var. Bak gel gel keskin nişancı. Ben sana kişi geldi.
Dur bakayım. Dur var mı da? Aha! Nereden ateş ediyor bana? Nereden ateş etti bana? Binelim mi?
Aa, çok güzel.
Yürü ben gidiyorum.
Aa,
<laughs> Güzel.
ya. Baba kalkan aldı.
Dur şunu açayım.
Babamın kendisinin canına saçını batırıyor.
Ne o? Canım, canım mı? Yok ben sıkıldım işte. Şunu kullanacak. Güzel bir yüz oldu.
Tamam gel.
Şimdi silahlarımı geri alayım.
Senin kalkan üzerine
Bu ne? üç yüz yirmi iki, üç yüz yirmi beş. Şu elli üçmüş. Şu dursun mu?
gel gel yanıma gel. Gel yanıma. Gel gel. Pardon.
Neredesin?
Arabaya gel.
Evet arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz.
Geliyor.
Dur bir dakika, nereye gidiyorsun? Daha içeride değil miyiz zaten? Acele etmeyelim. Dur.
Aa kendi bir bug oldu.
Tamam.
Tamam.
Düşük yakıt diyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir sesler geliyor gene.
Benim ateşin olduğu yere doğru gidelim. Şuradan geliyor. Şurada, şurada, şurada. Bak şurada, şurada.
Of! seksen dört vurdum.
Öl baba. Ben deli gibi acılarından ağladıktan ben olmayacaklar diyor. Ben olmayacaklar
Nereye gidiyorsun sen? Geliyorum.
Öldüreceğim. Çok az canım var.
Hepsi öldü. Ben bir can basayım bekle. Sen sen. Nerede şu?
Yok. Biri bana sıkmaya çalışıyor.
Ay şurada şurada. Şurada daha şurada daha.
Nerede daha?
Bak şurada.
Uf!
Ay.
Ta oradan avladım. Yavrum benim.
Oo.
Pro baba. Hemen canlarımız benim yüzde elli var. O ne?
Yüzde doksan bir var.
Nereden geliyor o ses?
Lan yeter artık. Oo. Hadi yeter. Hadi yap.
Geliyorum yanına. İndirdin mi? Geliyorum, gene bir yerden biri sıkıyor. Neredesin? Neredesin? Aha. Pis herif, sen birini vurdum ha.
Yes.
Nerede gene bir yerden?
Oha yeter.
Onu da ben indirdim.
Adamsın.
Hadi bakalım.
Üç kişi.
Şey al şey. Malzemelerini al. Hemen canını doldur.
Bekle ya. Ben şu silahı değiştireceğim. Benim bazı
Hemen bir de kalkan bas. Hemen kalkan bas. Ben seni korumaya çalışıyorum.
Benim kalkanım yok.
Al, şurada küçük kalkan var. Hemen şunu iç. Aha, nerede o?
Yeter artık ya yeter.
Nerede o?
Önde. Aa öldürdüm bir tanesi.
Neredesin?
Aa burada gördün mü? Bekle ben yanına gidiyorum. Hadi bakayım.
Evet, indirdik. Nerede?
Kaç kişi? on iki kişi öldürdü.
Babo, babo coşkusu.
Pardon. sekiz kişi öldürdü.
Nerede? Şeyini al, şeyine.
Aa.
Kalkan varsa iç şuradan.
Aa.
Kalkan yok mu?
Adama kalkan.
Hadi. Aha.
Lan yeter.
Nereden sıkıyor? Nerede o?
Abi dur.
Yürü yürü, gel gel gel.
Oğlum.
Abi ben öbür taraftan gidiyorum. Bunu indiriyorum. İndi. Nerede? Başka? Aha, biri daha sıkıyor.
Ay yeter.
Nerede o?
Sen kafaya yapmışsın.
Gel peşine gidelim.
Öldüm. Gel çabuk. Oğlum dünyada Dünyadan geldim.
Ama alandayız zaten, alandayız.
Hayır alana daha çok yürümemiz lazım.
Alandayız babam. Ya boş ver, gel gel. Şey iç.
Şu tarafa doğru gidelim bari.
Şey var mı? Ama her şeyimiz var.
Kaldı.
Neredesin?
Hayır hayır.
Aha.
Ya yeter artık, yeter ya yeter.
Nereden sıkıyor? Geliyorum yanına, bekle beni. Beni bekle. Nerede o?
Bak çabuk hadi ya.
Nerede o? Hani nerede?
Babam çabuk gel. Gitmemiz lazım babam.
Tamam alandayız biz de, alandayız.
Şurada şurada.
Hani?
Bak altında. Ben doldurdum. Gel baba. Baba bro. Baba bro.
Ohohoho.
Baba bro. Baba bro. Babam gel. Alanı buraya verdi, çok iyi.
Var mı şey? Dur kalkan içeceğim.
Alanı buraya verdi gel. Alanı buraya verdi bayağı iyi.
İçemiyorum. Neredesin?
Nereden geliyor ses? Gel buradan ses geliyor.
Dur tam ortada kal. Araba araba yok mu burada?
Motosiklet var.
Yok olmaz. Araba lazım. Gel üste çıkalım. Buranın üstüne çıkıyor mu?
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Çıkmıyor. Sonra çıkıyor.
Aç.
Allah. Allah.
Hani?
Bir de duvar yap. Orada orada. Hmm. Hangi duvar yapalım?
Hani nerede?
Bak şurada.
Nerede lan?
Bak ikide bir bak. Ağzını yüzünü kırıyorum oğlum.
Of.
Hangisini?
Oradan.
Adamın her şeyini evet. Al. Temiz. Oh, dört yüz on mermim var. Ya. Bak şuralarda bir şey var. Alanın dışında var mı?
Bekle gelecekler.
Şuraya gel.
Neredesin sen? Biz bir arada duralım.
Şurada duralım. Şurada bekleyelim. on bir kişi öldürdüm.
Aha.
on bir kişi öldürdüm.
Oo, geldi.
Efendim. Ya çok da oldu gel.
Tamam yetişiriz ya, daha var. İki kişi kaldı yani bizden hariç. Son ikili ha. Hadi.
Aha arkadan arkadalar. Arkadalar. Ar gelirken arkaya dikkat et. Arkadalar.
Ya yürü biz girelim de içeri. Ondan sonra gelsin onlar.
Şurada.
Yürü.
Arkadalar.
Yürü yürü.
Ben şu an. Ben şu anda gidelim.
Gel şuraya.
Alan daralıyor, alan daralıyor, alan daralıyor.
Adaya gidemiyoruz. Şuraya gidebiliyoruz en fazla. Gel.
İsterler onlar.
Hani nerede üsteler?
İsterler işte.
Tamam saklanalım biz de.
İsterler.
Elbet gelecekler.
Onlar hala hala. Alan daralınca zaten onlar geber. Hala tam silahlı gidiyor.
Dur gitme gitme, neredesin?
Ne oldu?
Neredesin?
Konuşuyor.
Tamam bekle.
Ben buraya geçiyorum.
Ama yerlerde elbet gelecekler.
Aha. İlla geleceksin.
Böyle ben de sağa sola bakayım.
Alan daralırsa bile biz yakınındayız zaten. Dediğim zaman.
Ben arkaya bakıyorum. Sen öne bak.
Oo daralıyor babalar.
Sen öne bak.
Ne oldu babalar?
Sen öne bak.
Bakıyorum. Ne oldu babalar?
Ben arkaya bakıyorum.
Hadi hadi.
Sen öne bakıyor musun?
He, neredesiniz babalar? Oo, kız daraldı. Ama ne, nasıl gittiniz oraya? Bak oldu.
Gideriz gideriz. Ha yürü yürü gideriz yürü.
Alan ışıklar ışıklar yanıyor.
Gel hadi gel. Bir şey olmaz, yürü yürü yürü. Bekle bekle biraz. Bekle, gitme şimdi.
Niye bekleyelim oğlum? Burada durmamız lazım.
Ama oraya gitmemiz lazım.
Evet işte alanın dışına ver. Ben de Aha.
Tamam, bekleyeceğiz biraz.
Şurada. Şurada.
Neredeler?
Gördüm.
Bekle bekle gitme dur beni bekle. Hani daha gitmiyoruz, dur bekle.
Bak şurada.
Aran hani
Şurada. Aha daralıyor. Şimdi bitti. Onlar şimdi bitti.
bekle.
Oh. Nereden çıkıyor? Şuradan çıkıyor. Abi gel. Gel baba. Gel baba. Gel baba. Gel baba.
Nerede? Gel gel gel. Gel ortada.
Üç, hadi yürü.
Gel.
Gel gel kapatalım.
Kapatsın kapatsın.
Oğlum. Ya.
Nerede adam?
Al.
Nerede?
Pislik, pislik, pislik.
Nerede adam?
Şurada.
Hani? O şeyin içinde mi?
Yok. Bunda. Burada saklanıyor.
Sadece o adam kaldı orada öldü.
Tamam gel. Gel gel, illa çıkacak gel.
Ya bizim buraya gitmemiz lazım.
Tamam gelsin Aras, gel gel oğlum gel, şuraya gel, yanıma gel.
Gel burada duracağım gel. Nereye gidiyorum oğlum?
Nereye gitti o? Sen gel benim yanımda dur. Daha alan daralma, dur biraz daha daralacak.
Anladım.
Hı.
Açılıyor gel.
Bekle.
Arkada arkada arkada. Arkada atıyor.
Ha, nerede arkada?
Sadece adam
Nerede o? Görmüyorum ki nerede o. <laughs> Yavrum benim. Sana demiştim bir kere de pro yapıp coşacağız diye. Ama nasıl bitirdik adamı? Baba oğul günü. Ama şeyde çatıştığımız çok fenaydı. Bir yerde çatıştık ya, üç beş kişiyi birden aldık. Bir sen bir ben.
Oo, evet çok iyiydi.
<laughs>
Kaç on iki kişi öldürmüşüm.
Ben?
Ben biliyorsun. Sen beş, sen altı kişi, sen altı kişi öldürmüşsün.
Ha nerede yazıyor?
Yazmıyor da ben şeyden hatırlıyorum. Ben en son altı kişi öldürdüm sandım.
Yavrum benim, babişe bak.
Bakıyorum bir şey yok. Lobiye dön. Lobiye bakalım.
Arkadaşlar gördünüz baba oğul proluğunu.
Tamam mı? on iki kişi vurmuşum.
İşte baba oğul proluğu bu arkadaşlar. Çiftli'de asla affetmeyiz. Deme olur. Ben buradan çık bir de şey oynayalım. İkili şu arabalı vardı ya. Roketli.
Yok ya. Onu yatalım da. Şimdi bizim ne yapmamız lazım, ne oynayalım? Bir kere Titan yapalım.
Haykın ne ya?
Titan'da bir kere yapayım mı? Yapayım mı?
Yap hadi.
Ben bekle. Yapayım yapayım. Az önce ben Titan gördüm.
Evet.
Arkadaşlar benim gerekiyor. Ama benim Ne görüyorsunuz bu arada? Kendi oyunumu yapıyorum. Bilmiyorum. Ben fazla şu anda yapıyorum. Mesela bunu, bunu yapalım. Belki bu işleri fazla
Hani başlıyor mu?
açılır mı? Biraz güzel. Benimkine yapalım.
Yok ya, ben öyle değil mi? Normal gir o kolla normal şey.
Tamam, beş
Bilmiyorum.
Arkadaşlar burada telefon telefon telefon
Evet. Ha efendim abi. Ha, ya evet şimdi geldik abi. Dışarıda elimiz kolumuz dolu. Ha. Tamam yarın ben geleceğim ya. Demet yine olmaz. Yine Demet yokken geleceğim. Yarın evde abi ben er, iş çıkışı oraya geleceğim direkt yarın. Yok gelmez gelmez. Gelmez merak etme. Yarın ben gelirim. Şimdi arasın ödevleri falan da var. Abi şimdi çocuklar gel. He. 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 Oyna babacığım sen biraz da ben geliyorum. Ha ne ya?
Arkadaşlar ben oynuyorum şu an. Şu hesabı kapatacağım ben bir dakika. Hı, ben şu an şuyum.